Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Simge. Umarım keyfiniz yerindedir, iyisinizdir, güzel bir hafta geçiriyorsunuzdur. Ben iyiyim. Bugün sizlerle renkli French yapımını paylaşacağım. Ben çok severek kullanıyorum. Birkaç videomda da sizlere gösterdim. Sizler de çok beğendiniz ve videosunun gelmesini istediniz. Aslında çok basit ama biraz elin alışması gerekiyor tabii ki. O yüzden ben de sizi fazla bekletmek istemedim ve bu videoyu çektim. Umarım sizin karşınızda da güzelce yapabilirim. Renkli French yapımına geçmeden önce sizlere tırnak rutinimde kullandığım ürünleri de göstermek istiyorum. Tüm bunlara geçmeden önce de videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Bir de beni Instagram'dan takip ederseniz biliyorsunuz orada daha güzel iletişim kuruyoruz. Mesajlaşıyoruz sizlerle. O da çok güzel oluyor. Çok sevinirim. Şimdiden de hepinize çok teşekkür ederim. İlk önce sizlere tırnak bakımımda, el bakımımda kullandığım ürünleri göstermek istiyorum. Alışveriş videolarında gösterdim mi hatırlamıyorum ama gösterdiysem de bu toplu bir tırnak videosu olsun istiyorum. İlk olarak bu Mara'nın pedikür manikür peelinginden bahsedeceğim. Bu çok güzel bir ürün gerçekten. Bunu ben indirimde 30 ya da 40 liraya almıştım. Alalı bayağı bir zaman oldu ve çok bereketli bir ürün. Kolayca bitebilecek bir ürün değil. O yüzden fiyatını tam net hatırlamıyorum ama indirime girdiğinde internette bu fiyatlarda bulabiliyorsunuz. Bazen BİM'e aktüel ürün olarak geliyor. Sanırım birazcık daha küçük bir boyu ve 10 lira gibi bir fiyatı oluyor. Bulduğunuzda kesinlikle kaçırmayın. Görmeyenler ve merak edenler için yapısını hemen size göstereyim. Çok iyi bir şekilde gösteremeyeceğim tabii ki ama direkt French yapımına geçeceğim için de elimi yağlamak istemiyorum. Şöyle size bir göstereyim. Bayağı sıvı bir kısmı var. Üstte böyle yağ gibi bir tabaka. Altında da bu pütür pütür tanecikler var. Gerçekten çok başarılı bir ürün. Hem tırnak etlerinizi kolayca ve çok kısa bir sürede yok ediyor, hem de ellerinizi yumuşacık yapıyor. Yani biliyorsunuzdur, maniküre giderseniz o etlerinizi aldırırsanız o çıktıkça çıkıyor. Yani alıştırmanıza da bağlı biraz ama maniküre gitmiyorsanız, hani çok fazla temizlenecek bir etiniz yoksa, hani çirkin bir görüntü oluşturmuyorsa bu tarz ürünlerle gerçekten güzel bir sonuç alıyorsunuz. Yani bir dakika gibi kısa bir sürede hem etleriniz yok oluyor hem de elleriniz yumuşacık oluyor. Ve kullanmadıysanız, merak ediyorsanız kesinlikle tavsiye ediyorum. İkinci olarak da yine çok sevdiğim bir ürünü paylaşacağım sizinle. Bunu bir alışveriş videomda gösterdiğimi hatırlıyorum. Bunu da indirimde 30 liraya almıştım. Dax'ın Mix Up sülfürü. Hemen şöyle size yapısını göstereyim. Böyle vazelin kıvamında, mentol kokusu biraz baskın olan yağlı bir ürün. Bu da aynı şekilde tırnak etlerine inanılmaz iyi geliyor ve tırnaklarınızı güçlendiriyor. Ama diyelim ki bu iki ürünü yapacak vaktim yok. Hemen şipşak bir çözümüm oluyor. Yıllardır da çok çok severek kullanıyorum. Diğer iki ürüne kıyasla fiyatı daha uygun.
Şu an normal fiyatı 20 lira ama indirimlerde 8 liralara, 9 liralara bulabildiğiniz bir ürün. Yine sonuna geldim ama bundan kaç şişe bitirdiğimi hani sayamam. Yıllardır kullandığım bir ürün. Kalyon'un tırnak ve tırnak eti bakım yağı. Bu da kesinlikle manikür yapmışçasına tırnaklarınızı güzel gösteren bir ürün. Ben bunu üşenmediğim her zaman gece böyle tırnaklarıma sürüp yatıyorum. Ertesi sabah yumuşacık bir şekilde kalkıyorsunuz. Yani her gün kullanmanıza bile gerek yok. İhtiyacınız olduğu anda bunu bir dakika bile tırnağınızda bekletmeniz tırnak etlerinizin yok olmasına yarıyor. Bu da aklınızda olsun eğer kullanmadıysanız. Bu ürünleri ben severek kullanıyorum ve kesinlikle size gönülden tavsiye edebilirim. Çünkü uzun zamandır deneyimliyorum, uzun zamandır etkilerini gördüm hepsini ve çok başarılı da buluyorum açıkçası. Onun dışında da kullandığım asetonları göstermek istiyorum size. Alışveriş videolarımı da gösteriyorum ama yine göstermek istedim. Ben bu iki asetonu çok çok beğeniyorum. Gülşah'ın asetonları bence çok başarılı. Sanırım en uygun fiyatı BİM'de oluyor genelde ama BİM'den bu asetonları bulabilirsiniz. İkisi de çok çok başarılı ama benim favorim bu mor olan. Onun dışında yine alıp çok memnun kalmadığım ama zaman zaman kullandığım, kullanmak zorunda kaldığım bir ürünü de göstereceğim. Bu bende bayağıdır olan bir ürün. Çok çok böyle hani çantama attıysam hani ve aseton yoksa kullanacağım bir ürün. Bunu da sizinle paylaşayım ki hani aldığınızda çok fazla bir şey beklemeyin. Çok çok başarılı değil. Benri'nin oje temizleme pedi uygun fiyatlı olduğunu hatırlıyorum. Bendeki aloe veralı, başka çeşitleri var mıydı hatırlamıyorum ama içerisinde 30 adet var. Şöyle pamuk pamuk ince ıslak böyle yağlı bir ürün. Çok başarılı değil ama fena da değil. Ve son olarak el kremi. El kreminde de ben şu an Frudia'yı kullanıyorum ve bu kremi çok çok beğeniyorum. Yine bir alışveriş videomda size bahsetmiştim ama sanırım kullandıktan sonraki yorumumu söylememiştim. 12 liralık bir el kremi. Benim aldığımda indirimde 12 liraydı. Şöyle sonuna kadar geldim. Kesinlikle çabucak emilen ve güzel bir el kremi ve renkli french yapımına geçiyorum. Evet, şimdi rahatça size tırnaklarımı gösterebilmek için açıyı tabii ki değiştirdim. Kendimi gösteremeden sizlere anlatmaya çalışacağım. Bu benim oje kutum. Bunu yakın zamanda sizinle temizleyeceğiz diye umuyorum. İçerisinde bayağı bozuk ojeler de vardır muhtemelen. Renkli French kullanmayı çok çok sevmeye başladım. Çok güzel duruyor. Özellikle yaz aylarında böyle kotlarla, renkli işte üstlerinizle acayip güzel bir görüntüsü oluyor. O yüzden de bu oje çantamdan birkaç renk seçtim. Hemen size kullanacağımız ojeleri göstermek istiyorum. Ben bugün 423 Baby Blue'yu seçtim. Bu Flormar'ın bir ojesi. Pastel'den 259 numaralı bu turuncuyu seçtim. Yeni aldığım alışveriş videomda da size gösterdiğim Beaulis'in 250 numaralı bu pembemsi Greyfurt rengini seçtim. Yine alışveriş videomda gördüğünüz pastelin 295 numaralı bu harika sarısını aldım. Ve son olarak da Beaulis'in gene 738 numaralı bu yeşil rengini seçtim. Baz renk olarak da ben her zaman klasik olarak Flormar'ın bu 319 numarasını kullanıyorum. Bazen tek kat sürüyorum, bazen iki kat sürüyorum ama her zaman genelde baz olarak bu ojeyi kullanıyorum. Birazcık daha indireyim, rahatça görün. Ojelerimi de şöyle Kenara koyuyorum. İlk olarak bu baz rengini alıyorum. İlk katımı sürmeye başlıyorum. Bu alta baz olarak her zaman tabii ki bir şey sürmenizi ben normal videolarda da tavsiye ediyorum. Yine söyleyeyim, mutlaka böyle şeffaf bir oje sürün. Bir altta bir bazınız olsun. Bu renkli ojeler bayağı sarartıyor çünkü tırnakları. French yapsanız bile tırnak uçlarınızda o sarılığı görebiliyorsunuz. O yüzden ona bence dikkat edin. Çünkü tırnağı eski rengine döndürmek çok zaman alıyor. O yüzden hiç riske atmayın derim. Ben ilk önce bu pastelin turuncu ojesiyle başlayacağım. Aslında french yapmak çok zor bir şey değil ama gerçekten elinizin alışması gerekiyor. O yüzden yapa yapa kesinlikle yapacaksınız. Bir de çok nizami olmasına da dikkat etmeyin açıkçası. Neden bilmiyorum ama beyaz French'ten çok daha basit geldi bana renkli French. Bilmiyorum, daha güzel duruyor ve yaptığınız hata da sanki beyazda olduğu kadar belli olmuyor. Şimdi ne demek istediğimi anlayacaksınız. Hepsini aynı çizgide çekmem mümkün değil ama kesinlikle güzel duracak. Size nasıl bunu gösterebilirim? Umarım iyi bir şekilde de gösterebilirim. İlk defa böyle bir video çekiyorum. Yani pek gösteremiyormuşum gibi geliyor ama bir noktada tutturuyorum ve sadece mesela bu birazcık kalın oldu ama olsun, hiç önemli değil. Bir noktada tutturuyorum. Şuraya yapıştırıp o aldığım ojeyi o diğer kısma elimi hiç kaldırmadan çekiyorum. Ama yani elinizi kaldırsanız da hiç önemli değil. Düzeltilebiliyor. Yine tutturuyorum. Mesela elimi kaldırdım ama olsun, hiç problem değil. Fazla oje aldığınızda o bir şekilde orayı dönüp tekrar kapatabiliyorsunuz. Ve maviyi de sürmüş oldum. Ben şimdi bugün değişiklik olsun diye her bir tırnağa farklı bir rengi tercih ettim ama böyle tek sadece mavi yaptığınızda, sarı yaptığınızda ya da pembe yaptığınızda da gerçekten çok güzel duruyor. Mesela bu yeşil çok soft bir yeşil, belli belirsiz bir yeşil. Birazcık daha üstünden geçebilirsiniz. Hemen diğer tarafa da hızlıca uyguluyorum. Yine turuncuyu alacağım. Aynı sıralamayla gideceğim. Bu taraftaki tırnağım kısa. Etime tabii ki geldi. Hemen şöyle alıyorum ve bu şekilde bunu da yapmış oluyorum. Bu tırnağım da kırılmıştı. Tabii ki çok güzel durmuyor ama olsun, en azından o bütünlüğü sağlamış oluyorum. Hemen tekrar mavi rengini alacağım. Şöyle minicik kalın oldu ama olsun, hiç problem değil. Arkadaşlar size göstereceğim diye heyecandan elim titriyor. <laughs> Evet. Ve en son pembe rengime de geçiyorum. Ve şu ara yanılmıyorsam Gratis'te tırnak bakım ürünlerinde, ojelerde büyük bir indirim varmış. Bunu da kaçırmayın. Beaulis'in özellikle bir alana bir bedavaydı ojeleri ve fiyatları 7 liraydı. Bence oldu. Hemen şöyle size göstereyim. Tabii ki hani böyle hepsi aynı kalınlıkta ya da aynı şekilde değil. Ama yapabildiğim kadar yapıyorum ve bence güzel duruyor. Şöyle de size her açıdan göstermeye çalışıyorum. Bu arada bu video biraz vlog gibi oldu. Çünkü çok hani böyle çekim açısını ayarlayamadım. Belki size çok iyi bir şekilde gösteremedim ama en azından nasıl yaptığımı paylaşmış oldum. Böyle çeke çeke ben de alışacağım. Profesyonelleşeceğim diye düşünüyorum. Çünkü bazen hani kendi evimde sonuçta hani yemek masamda oturup bir şey çekiyorum ama heyecanlanarak çekiyorum. O yüzden de belki siz izlerken şey diyebilirsiniz, yani şuraya koysan tırnakların görünebilir diyebilirsiniz ama ben o kadar heyecanlanıyorum ki hiçbir şey aklıma gelmiyor. Ama herhalde zamanla bu heyecanı da üzerimden atacağım. Daha güzel bir şekilde çekmeye başlayacağım. Evet, tırnaklarıma son olarak da bu şeffaf ojeyi uyguladım. Bu ojeyi kullanınca tabii ki çok daha parlak ve güzel bir şekilde duruyor. Bence hiç fena olmadı. Gayet güzel, gayet böyle yazlık, cıvıl cıvıl durduğunu düşünüyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım güzel bir video olmuştur. Umarım siz de bu renkli frenchlerden yaparsınız. Hatta yaparsanız Instagram'dan bana gönderirseniz çok mutlu olurum. Çok güzel olur. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.